Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel kriptolar hakkında konuşacağız. Bitcoin ve diğer coinlerde hacim çok fazla düşmüş durumda. Bunları inceleyeceğiz. Bunun sebeplerini konuşacağız ve ilerleyen günlerde bizleri ne gibi haberler bekliyor? Bunlarla ilgili detaylı konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son yirmi dört saate baktığımızda yüzde sıfır nokta kırk ikilik düşüş görüyoruz. Hacme baktığımız zaman yüzde yirmi dörtlük bir yükseliş var. Fakat son yedi güne baktığımızda, e, çok da pozitif bir tablo görmüyoruz hacimde. on dört milyar, on beş milyar, e, işte baktığımız zaman on milyar, yedi milyar seviyelerini görmüşüz ve şu anda da, e, yeniden on milyar dolar seviyelerinde. E, fakat genel piyasalarda, diğer coinlerde çok büyük bir para girişi yok ne yazık ki. Sadece işte Bitcoin'de, e, birazcık hacim toplanmaya başlamış durumda. E, bunun da hani sebebi ilerleyen süreçteki Fed faiz kararı olabilir diye düşünüyorum. E, bununla ilgili zaten detaylı konuşacağız. Fakat şöyle genel tabloya baktığımızda, e, özellikle, e, X R P'deki ani yükselişten sonra onun dışında daha doğrusu çok büyük bir değişiklik olmadığını söyleyebiliriz. yirmi dokuz otuz bin dolar seviyelerinde ilerlerken, e, yeniden o seviyelere ulaştık. otuz bir bin dört yüz otuz bir bin beş yüz seviyelerini görmüştük X R P'nin yükselişiyle birlikte. Şu andaysa, e, ne yazık ki biraz daha yatay bir ilerleyiş görüyoruz. Bitcoin'de belirsizlik, belirsizlikler ne yazık ki, e, bu aşamada çok büyük bir rol oynuyor. Bir senelik tabloya baktığımızda evet, kademe kademe Bitcoin çok güzel bir ilerleyiş yakaladı. E, fakat işte dediğim gibi son bir aylık tabloda özellikle çok büyük bir değişiklik göremedik. E, şimdi Fed'le ilgili haberimize geçecek olursak, piyasalar tabii ki Fed'in faiz kararına kilitlenmiş durumda şu anda. E, hacim ona, e, göre hani biraz daha şekillenecek. Özellikle Fed'in faiz kararı sonrası, e, biraz daha ilerleyiş, hacimde artış göreceğiz gibi duruyor. Piyasalar bu hafta Fed ve E C B başta olmak üzere merkez bankalarının faiz, e, kararlarına odaklandı. Fed kararı altın, dolar ve kripto paraların yönü konusunda belirleyici olacak. Fed ve E C B'nin faizleri yirmi beşer baz puan artırması beklenirken piyasalar daha fazla faiz artırımının ol-, olası olup olmadığı, e, veya bankaların uzun bir ara vermeyi planlayıp planlamadıkları konusundaki sinyallere odaklanacak. Ee, öte yandan Japonya'da Japonya, Endonezya, Macaristan, Ukrayna, Özbekistan, Şili, Nijerya, Gana, Malawi ve Lesotho merkez bankaları da bu hafta politika faizinin seviyesine ilişkin kararlar açıklayacak. Bunlar pek bizi ilgilendirmiyor. Altın ve Bitcoin için kritik hafta diye bir, e, Başlık var. Dünya genelinde makroekonomik veriler karışık sinyaller vermeyi sürdürürken bu durumun varlık fiyatları üzerindeki etkisi devam ediyor. Fed'in şahin politikalarına devam edeceğine dair sinyaller vermesi halinde altın ve Bitcoin üzerinde baskı oluşacağı tahmin edilirken yumuşama sinyalleri yönünde bir karar alınması durum sonucunda ise dolar başlıca para birimleri karşısında baskılanarak bu varlıkların önü açılabilir. Fed'in faizleri zirveye ulaştı mı diye farklı bir başlık var. Piyasa beklentilerine göre Fed politika yapıcıları bu hafta faizleri son yirmi iki yılın en yüksek, en yüksek seviyesini yükseltmeye hazırlanıyor. Fed'in faizleri yirmi beş baz puan daha arttırarak son on altı ayda on birinci artışla yüzde beş yirmi beş beş buçuk aralığına yükseltmesi bekleniyor. Fed Haziran'da faiz artışını on beş ay sonra ilk kez pas geçmişti. Bu hafta yapılması beklenen artışın son olup olmayacağı bilinmiyor. Uzmanlara göre Fed Başkanı Jerome Powell enflasyonu önlemek için gerekirse yeniden faiz artışı yapma seçeneğini açık tutmak isteyebilir. Ee, A B D'de yıllık enflasyon Haziran'da yüzde üçe gerilemiş. Ee, ekonomistlerin aylık beklentisi yüzde sıfır nokta üç iken yıllık beklenti ise yüzde üç nokta birdi. Açıklanan verilerin beklentilerden daha iyi gelmesi A B D ekonomisine yönelik iyimser bir atmosfer oluşturdu. Fed'in yüzde iki enflasyon hedefine yaklaşana kadar para politikasında sıkılaşmanın süreceği pi-, e, piyasalarca biliniyor. E, bu haftaki faiz kararı bu anlamda kritik önem arz ediyor. Fed beklentiler dahilinde yirmi beş baz puan artış kararı da verebilir. Geçen ay gibi pasta geçebilir. Hem Fed Başkanı Jerome Powell hem de E C B Başkanı Christine Lagarde, e, enflasyonun hala daha ço-, çok daha yüksek olduğu, e, konusunda da uyarıda bulunmaya devam ediyor. Ekonomistler yılın geri kalanına ilişkin politika görünümünün ise belirsiz olduğu görüşünde. İşte piyasaları da etkileyen bu. Hem ha-, işte hacimin bu kadar düşük olması, işte çok fazla hareketlilik olmamasının sebebi de bu. E, aslında sadece aylık bazda veya işte bu iki üç günlük mesele değil, senelik bazda çok büyük bir belirsizlik söz konusu. Fed üyeleri şahin tavrını koruyabilir diye devam ediyor. Küresel varlık yönetim şirketi I N G Fi-, Financial Markets, e, uluslararası baş ekonomisti James Knightley, e, enflasyon yavaşlıyor ancak Fed için yeterince hızlı değil, iş piyasası sağlam kalırken yetkililer işi şansa bırakmak istemiyor demiş. E, biraz daha aşağılara indiğimizde Bloomberg A B D baş ekonomisti Anna Wong ise Haziran ortasındaki toplantıdan bu yana gelen karışık ekonomik veriler Temmuz toplantısındaki artışın son olup olmayacağına dair iç tartışmayı arttırdı. Pek çok Fed üyesinin bu yıl bir faiz artırımı daha beklediğine inanıyoruz. Ancak Haziran'da gelen zayıf enflasyon verileri inançları zayıflatmış olabilir yorumunda bulundu.
Ee, bunun yanı sıra farklı bir baş ekonomist Moody's Analytics'in e, Mark Zandi Bloomberg H T'ye yaptığı değerlendirmede ülkedeki enflasyonun son birkaç yıldır yüksek olduğunu ve hala yüksek kalmaya devam ettiğini belirtti. Enflasyonun ılımlı bir şekilde aşağı gelmesi konusunda umutluyum diyen Zandi, gelecek yıl bu aylarda enflasyonun kontrol altına alınmasını beklediğini söyledi. Ee, Zandi, A B D Merkez Bankası'nın faiz kararına ilişkin yaptığı tahminde Fed'in çok fazla fikrini değiştirmeyeceğinin altını çizdi. Powell'ın son toplantıda açık bir şekilde Fed'in yirmi beş baz puan daha faiz artışına gidebileceği sinyalini vurgulayan Zandi, Fed'in yirmi altı Temmuz'da gerçekleştireceği toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz artışına gidebileceğini düşündüğünü belirtti. E, piyasalar Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz artışı ihtimalini fiyatlamış gibi duruyor diyen Zandi, Fed'in Temmuz toplantısı sonrası daha fazla faiz arttırmasına gerek kalmayacağını da sözlerine ekledi. E, Fed faiz kararı da yirmi altı Temmuz Türkiye saatiyle akşam dokuzda açıklanacakmış arkadaşlar. Bunu da tekrar tekrar paylaşmış olalım. Şimdi özet geçecek olursak, e, şu anda piyasalar, e, çok durgun. Tamamıyla Fed'in açıklamasını bekliyor. E, bu sebeple hani biraz daha yavaşlama gördüğümüzü söyleyebiliriz. Biraz daha aşağı ivmeli bir şekilde yavaşlama gördüğümüzü söyleyebiliriz. E, yirmi beş baz puanlık bir şu anda baktığımızda aslında, e, artış bekleniyor. yirmi beş baz puan bir arttırma bekleniyor. Fakat yılın ilerleyen dönemlerinde, e, daha fazla bir artış beklenmiyor. Çünkü iki bin yirmi üç yılı için, e, bir tane, e, bir artım bekleniyor. Faiz artışı bekleniyor. E, tabii bu, e, az önce bahsettiğimiz isimlerin beklentisi bu yönde. E, bunun yanı sıra, e, baktığımızda yirmi, belki hani Temmuz ayında böyle bir şey görebiliriz. Faiz artışı görebiliriz. Fakat onun dışında, e, ilerleyen süreçte faizin sabit tutulması veya enflasyona bağlı işte, e, bel-, belki faizde bir düşüş, e, beklenebilir. Bunları ilerleyen günlerde göreceğiz. Fakat şu an için, e, Fed'in yirmi beş baz puan faiz artışı olacağı yönünde bir beklenti olduğunu söyleyelim. E, bunun da fiyata biraz daha etkisi olacaktır illaki. Şurada, e, Bitcoin tablosuna geçecek olursak şu anda yirmi dokuz bin yedi yüz seviyelerinde ilerliyoruz. Eğer bu şekilde hani otuz bin iki yüzde, e, yirmi dokuz bin yedi yüz arasında gitgeller yaşarsak Fed'in faiz kararı sonrası önemli destek noktası olan yirmi dokuz bin seviyesine kadar bir çekilme görebiliriz. yirmi altı Temmuz bu sebeple bizler için kritik bir önem taşıyor, e, diyebiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Genel piyasalarda durumlar böyle. Ne yazık ki Fed'in, e, kararını tamamıyla bekleme noktasındayız. E, ilerleyen iki gün bizim için çok kıymetli. E, Bitcoin'in yirmi dokuz bin yedi yüzün de altını kırması durumunda belki yirmi sekiz bin dolar seviyeleri bile, e, öngörülebilir. yirmi sekiz bin iki yüz dolar seviyelerini tekrardan test edebilir. Fakat kısa vade için şu anda, e, Bitcoin'de, e, yirmi dokuz bin yedi yüz elli dolar seviyesinin kırılması durumunda yirmi dokuz bin doları görebiliriz diye düşünüyorum. Ee, genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu Bitcoin olsun, LUNC coin olsun, X R P olsun, herhangi farklı bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi yorumlarınızı yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerini gerçekleştirin diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.